İsmim Nazif Güleç. İşletmemiz 1979 yılında babam Naci Güleç tarafından kuruldu. Yaklaşık 35-40 sene babam yönetti işletmeyi. Üniversiteden mezun olduktan sonra 2010 yılından beri ben de işletmede beraber çalışmaya başladık. Daha sonra sağmal sayımız 20-23 aralığındaydı. Bir modernizasyon çalışmasına gittik. Ahır sistemi, yataklıklar, yemlikler, işte kaşıma fırçaları, sıcaklık stresini engellemeye yönelik çalışmalarda bulunduk. Yaklaşık 5 sene önce de bu ahırı modernize ettik. Eski ahırın yerine burayı kurduk. Daha sonra maalesef ülke koşullarından dolayı hayvancılığın az kazanması veya gerektiği karşılığı bulamaması sebebiyle daha nasıl iyi yaparız, hayvanları daha nasıl yüksek verime kavuşturabiliriz konusunda araştırmalarda bulundum. Bunun üzerine ilk hayvan refahını arttırdık. <clears throat> Daha sonra besleme konusunda sürekli araştırdım. Denemelerde bulundum. Yüksek kaliteli kaba yem kullandım. Kaba yemi daha nasıl kaliteli hale getirebilirim araştırdım. Kaba yemi de kendim üretiyorum. Bu hedefe de ulaştıktan sonra süt ortalamamızı 31'e yükselttik. Bu da bana yetmedi. Hayvanların refahını daha da arttırmak amacıyla ve süt verimini de arttırmak amacıyla bir otomasyona geçmek istedim. Burada da en önemli etken, daha doğrusu işin makine dairesi sağım hadisesi. Sağım hadisesi bizler için ve ineklerin sağlığı için çok önemli bir unsur. Bunda da yaptığım araştırmalar sonucunda Lely firmasının dünyada 25 yılı aşkın bir süredir sağım robotu ürettiğini öğrendim. Bunun üzerine yaptığım görüşmeler doğrultusunda böyle bir robotik sağım sistemi yatırımını yapmaya karar verdim. Benim için zor oldu ama çok iyi oldu diyebilirim. Çok büyük bir yatırım.
Başlarda büyük bir risk olarak gözüküyor. Fakat karşılığını tamamıyla veriyor. Leli sağım sisteminde inekler bağımsız, özgür olarak sütlerini ne zaman vermek istedikleri zaman sağım istasyonuna yanaşıyorlar ve gönüllü sağım yaptırıyorlar. Aynı zamanda sağılırken de bireysel yemleme şansını yakalıyorlar. Biz de hayvanları süt verimine göre bireysel yemlemede bulunuyoruz. Sağım sisteminin bana kattığı avantajlara değinmek gerekirse, eskiden konvansiyonel sistemde sabah akşam iki sefer sağım yapıyorduk. Şu an işte sağım ortalamam 3.2. Bunun içerisinde 5 sefer sağılan hayvan da var. 2 defa sağılan hayvan da var. Hayvanlar artık süt verimine göre sağılıyorlar. Bunu da tamamen ben yönetiyorum. Ve hayvanların özgür iradesiyle birlikte. Gördüğünüz üzere şu anda bir sağım işlemi gerçekleşiyor. Oldukça sessiz, stressiz bir ortam. İnekler sadece pulsasyon sesiyle sütlerini veriyorlar. Aynı zamanda da yem istasyonunda bireysel hak ettikleri, sütlerine göre hak ettikleri yemi yiyorlar. Makinenin en çok hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi de her memeye bağımsız bir inek gibi davranması. Birazdan göreceksiniz. Önceki sistemde biz ineğin bir memesine dahi süt kalsa diğer 3 memede onun yüzünden pulsasyona, bakıma maruz kalıyordu. Fakat bu sistemde memesinde bir meme lobunda süt bittiğinde memelik başlığı onu çıkarıyor ve en son tek meme kalana kadar sağım işlemi devam ediyor. Yani tek tek her memede süt bittiğinde başlık çıkarılıyor. Bu da meme sağlığını uzun vadede meme sağlığını koruyan bir uygulama.
Robot kolu hayvanın hareketine göre yukarıdaki 3 boyutlu termal kamerayla milisaniyelik zamanlarda hareket ediyor. İneğin hareketine göre. Robot kolundaki 3 boyutlu lazerler sayesinde memelikleri görüp başlıkları takıyor. Başlıkları takmadan önce fırçayla temizleme işlemi var. Birazdan onu da görürüz. Sonra her inekten sonra sistem kendi kendini dezenfekte edip bir sonraki sağıma yaklaşık 3-5 saniye süre içerisinde hazırlamış oluyor. Burada sütün akışını görebiliriz. Her meme lobundaki süt akışı. Şu anda bir tane meme bitti. Robot kolu ölçtü. Algılayarak çıkardı. Memelerden çıkan süt hortumlar vasıtasıyla ilk etapta bu süt tankımıza, süt biriktirme tankımıza geliyor. Buradan da direkt sağım bittikten sonra bu inek ne kadar süt verdiyse 5 kilo, 10 kilo, 15 kilo fark etmiyor. Bu tankın içinden direkt soğutma tankına otomatik bir şekilde geçip hızlı bir şekilde aniden soğumaya başlıyor sütümüz. Bu ineğin süt akış hızı biraz yavaş, biraz uzun sürebilir bu sağım. Yaklaşık 4 dakika daha süreceğini öngörüyor robot. Sistemde aynı zamanda sıvı yem dozajlama istasyonumuz da var, kesik yemle birlikte. Aynı zamanda süt sıvı yem dozajlamasıyla bireysel olarak istediğimiz hayvanlara istediğimiz şekilde yem verebiliyoruz. Hayvanlara gelen kesik yem ise yem silomuzdan yine otomatik şekilde bizim belirlediğimiz program dahilinde hayvanların süt tablosuna göre yemleme yapıyoruz.
Tabii ki bu yemin tamamını, kesik yemin tamamını robottan vermiyoruz. Bu hayvanların işkembe sağlığı için çok kötü bir durum. Bunun ortalamasını soracak olursanız TMR'da, yani yem karmada verdiğimiz kesik yem ile buradaki kesik yem miktarı aynı diyebilirim. Yani yarı yarıya. Yarı yem karmadan, yarı da bireysel olarak robottan besleme yapıyoruz hayvanlarımıza. Bu işin robotun maliyeti tabi opsiyonlarla birlikte değişken göstermekle birlikte bana maliyeti tüm inşaat masrafları dahil, işte ofisi bilmem nesi 140-150 bin eurolara buldu diyebilirim. Şu anda tek meme kaldı, görüyorsunuz. Diğer memeler yorulmuyor. Sadece ona pulsasyon geliyor. Son memeliği de aldıktan sonra memelere son daldırma işlemini püskürtüp memelerin mastit olmaması adına bir ilaç püskürtüyor robot her memeye. Ondan sonra ineği salacak birazdan. Şu an püskürtme işlemi gerçekleşiyor. Tamam dedikten sonra sistem kendini otomatik olarak yıkıyor hemen. Hayvanda bir hastalık varsa memelerde çapraz bulaşmayı engellemek adına. Daha sonra kapı açılıyor ve diğer hayvan sağıma geliyor. Gördüğünüz üzere iki sağım arası bekleme süresi yıkama dahil 5 saniye geçmiyor. Şimdi yeni hayvanı memelerini fırçayla yıkıyor.
Şimdi üç boyutlu lazerler vasıtasıyla memeleri tarama işlemi yapıyor. Bu biraz zor bir hayvan. Meme yapısı. Hayvanın şu an biraz sisli, bu da termal kameranın görüşünü biraz engelliyor. Şu anda tüm memeler takıldı. Birazdan fırça kendini dezenfekte edecek. O dezenfekte hareketi bize tüm memelerden sütün geldiğini söylüyor aynı zamanda. Tüm memelerden süt gelmediğinde fırça kendini dezenfekte etmez. Robot bir terslik olduğunu algılayıp tekrar çıkarıp tekrar takar. Buradan da görebiliriz şu anda. Dört meme lobundan da süt geliyor. Bu ekranımızda bize hayvanın bilgisi, ne kadar yem yiyeceği, anlık şu anda 4.8, 4.9 verdiği süt kilogramı ve her meme çeyreğinin kaç saniye veya kaç dakika sağıldığını. Şurada ise toplam sağım süresini göstermekte tahmin edilen. 4 dakika 40 saniye sürecekmiş bu hayvanın. Şu an 3 dakikası dolmuş.